Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için bir on beş Aralık arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili Başaklar. Ayrıca hemen burada <clears throat> melek kartlarım var. Hemen sizler için en doğru rehberliği almaya niyet ederek bir de melek mesajı çekmek istiyorum. Çekeceğimiz kartı fal yorumumdan sonra siz sevgili Başaklar için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şöyle sizler de lütfen bir kartlarıma konsantre olun ve kartınızı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra meleklerin size olan mesajını da okuyacağız sevgili Başaklar. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz efendim. Şimdi herkes hazırsa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel e, falınıza baktırmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp attım. Videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel falınıza da baktırabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Evet, şimdi nereden başlasak? Aslında çok e, karışık bir fal değil. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim ki aile ilişkilerinizle alakalı birçok şey düzeliyor. Bakın e, yakın geçmişte bazı sıkıntılar yaşadıysanız, yani evliyseniz eşle, eşin ailesiyle ya da direkt kendi göbek bağınızla e, bazı problemler olduysa e, bu süreçte bir on beş Aralık arasında bu e, problemlerde ciddi <clears throat> iyileşmeler olacak gibi görünüyor. Bu anlamda e, şanslısınız. Ama bakın bir dedikodu furyası da var. Bir laflar, bir sözler, e, hakkınızda yapılan, aile hakkında yapılan konuşmalar, kulağınıza gelenler, e, ortalığı böyle bir karıştırmak isteyen tipler de var etrafınızda. E, bu konuda sizi şöyle uyarmak isterim. Bir şeyler zaten <clears throat> düzelirken ve iyileşirken böyle saçma şeyleri kafanıza e, takıp hiç sinirinizi bozmayın. Hatta ve hatta sizin kulağınıza laf getirecek olan bakın biri var ki, yani sizin için şöyle konuşuluyor, sizin için böyle deniyor.
gibi böyle kulağınıza saçma sapan dedikodular getirecek biri var ki ona ekstra dikkat edin. Onun niyeti asıl e, fitnecilik, bilginiz olsun. Böyle bir laf taşıyan var çünkü. Bu lafları duyduklarını, konuşmaları gerek şahsınız için gerek aileniz için, e, işte varsa çocuklarınız, çocuklarınız için yapılan yorumları kalkıp size getiren insanın asıl amacı <clears throat> sizin iyiliğiniz değil, fitnecilik yapmak, bilginiz olsun sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra bakın aslında bir bereket durumu da var. Bereketli bir sürece de giriyorsunuz. Artık e, ailede işsiz biri varsa yeni bir işe girebilir. E, kendi işinizi yapıyorsanız işinizde büyüme durumları söz konusu olabilir. Sizin ya da aileden birilerinin böyle parasal anlamda bir yükselişi e, söz konusu olabilir. Bu da tabii ki evinize, hanenize, ailenize bereket olarak yansıyor. Bu anlamda kesinlikle şanslısınız. Şimdi bakın bunun yanı sıra bir konuda da böyle e, liderlik bekleniyor sizden. Bilginiz olsun. E, yani aile fertleri bir konuda böyle bir şeye böyle önderlik etmenizi, başı çekmenizi, yani mesela bir şey yapılacak, e, ilk adımı sizin atmanızı, e, işte birisiyle alakalı bir konuşma yapılacak, o konuşmayı atıyorum sizin yapmanızı. E, bir iş kurulacak, o iş için sizin koşturmanız. Yani bunlar şu anda tamamen benim verdiğim örnekler. Siz kendi hayatınıza göre lütfen değerlendirin söylediklerimi. Ama böyle e, bazı konularda hep e, önderlik etmeniz, yani liderlik etmeniz e, isteniyor ve bekleniyor gibi görünüyor. Bu biraz sizi bunaltmaya başlamış. Bir, bunun böyle bir sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi her şey e, güzelleşiyor hayatınızda. Özellikle aile ilişkileri anlamında. Bir kere dua e, alıyorsunuz Başaklar, bu çok önemli. Yani dua alıyorsunuz. E, biri var hakikaten sizin için dua ediyor. Bu çok önemli ve çok değerli bir şeydir elbette ki. Artık bu anne midir, baba mıdır, e, eş midir, evlat mıdır bilemiyorum ama yürekten, gönülden sizin için dua eden biri var. E, ve o kişinin duaları da sizi birçok şeyden koruyor, bilginiz olsun diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Her zaman hatırlattığım gibi. E, o yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını mutlaka dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok çok önemli, haberiniz olsun. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken artık tabak iyice aktı. Aslında biraz daha akabilir ama daha fazla bekletmek istemiyorum sizleri. Herkes gördüyse hemen ben şöyle kendi gördüklerimle devam edeceğim.
Ee, bakın hane içinde bir şişiyorsunuz. Yani şu anlamda belki biraz önce fincanda da bahsettik ya, böyle bir önderlik etmeniz, liderlik etmeniz bekleniyor diye. Yani e, bir iş mi yapılacak, sizin yapmanız. Ama hani bu e, sizi kullanmak için falan da değil. Yani belki aklınıza güvendikleri için, belki e, konuşmanıza güvendikleri için, bilemiyorum burayı. E, ama bu durum sizi gerçekten hane içinde rahatsız ediyor. Yani bir yere mi gidilecek? Bunun e, siz ayarlayın. E, bir şey mi alınacak? Siz beğenin. Ya da hani siz beğenin demeyeyim de e, yani işte o işi hep elinizi taşın altına siz koyun durumu var. Yani örneğin evliyseniz hani eşiniz hiç böyle etliye sütlüye karışmıyor. E, bütün yükü sizin üzerinize vermiş gibi e, düşünebilirsiniz. Ya da hani ailenizle de yaşıyorsanız e, sizden beklentiler çok fazla gibi düşünebilirsiniz. Bu durum sizi biraz evet şişirmiş, yani rahatsız etmeye başlıyor. E, bir on beş Aralık arasında bunun bir sıkıntısını, ruhen ama sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Ee, karşınızdaki insanlara da bence yükselmeyin. Çünkü gerçekten onlar da size dediğim gibi kullanmak vesaire işte e, sizden faydalanmak için değil de gerçekten aklınıza fikrinize güvendikleri için, e, size güvendikleri için yüksek ihtimalle böyle yapıyorlar. Şimdi bakın koskocaman bir kısmet de var hanenin üzerinde. Bu tabakta da çıktı, yani bereket, para, iş anlamında büyüme, ailede işsiz olan birinin varsa işe girmesi, e, ailede bir bekar varsa e, aşkla karşılaşması, tanışması, e, buna da yorabiliriz elbette. Maddi manevi büyük bir kısmet durumu var hane üzerinde. Bunun yanı sıra ev taşımayı, ev değiştirmeyi, ev almayı, ev satmayı, satılan evle farklı bir eve geçmeyi, yani böyle ev üzerine, e, yaşam alanı üzerine bazı planlarınız varsa bu bir on beş Aralık arasında da bunları faaliyete geçireceksiniz gibi görünüyor. Bazı böyle şanslar, kısmetler karşınıza çıkacak gibi görünüyor. Son olarak uzak yolda sevdiği olan, özlediği olan, işte kardeştir, evlattır, annedir, babadır, bir kavuşumda olacak gibi duruyor efendim diyerek kahve yorumunuzu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Net gördüklerimi yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartımı. Biliyorsunuz ki videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çektik. Şimdi kartınızı açacağım ve meleklerin size olan mesajını okuyacağım ama öncesinde bir hatırlatmam olacak. Telveci Kız ile Enerji Okuması adında yeni bir kanal açtım efendim. O kanal üzerinden canlı yayınlar yapacağız. Hatta yapmaya başladım. Ee, sadece canlı yayınlarımı ve ara ara günlük enerji okumaları yapacağım bir kanal olacak orası.
Ee, oraya da sizleri bekliyorum. Çünkü canlı yayınlara katılmak isterseniz, soru cevaplara katılmak isterseniz bundan böyle dediğim gibi canlı yayınlarım o kanal üzerinden olacak diyerek meleklerin size olan mesajını da açtım sevgili Başaklar. Zamanı bırak diyor. Bu konuyu kendine ve melek, bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Ee, şimdi belli ki bazı meseleler var ama acele etmemeniz gerektiğini, o kafanızdan geçen şeyler her neyse bunları biraz zamana bırakmanız gerektiğini söylüyor ve öngörüyor. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre, kendi planlarına, projelerine göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum efendim ve tabii ki beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. İyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz, yani hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi unutmayın diyorum ve bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.